Başkanım hoş geldiniz. Sağ olasınız, hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Osmaniye Belediye Başkanı. Nasılsınız? Mersin'den değil mi böyle? Merhabalar.
Merhabalar. Eşiyim.
Merhaba hoş geldin Sayın Başkan. Mersin iki Türk Turizm Müdürüyken Adana, Adana'ya geldik şimdi.
Çok teşekkür ederim.
Ondan önce çok kez de vermiştim de Adana'mıza gelmişsiniz.
Oy.
Başkanım hoş geldiniz.
Adana kebap vermezsek olmaz.
Baltalı Köyü'nde hatırlarsanız yaptıydık. Baltalı Köyü'nde biz Tarsus'ta.
Evet, ben de bir yerden hatırlayacak gibiyim diyor.
En son Patifes'te size şey yapmıştım.
Evet, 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 evet.
Hazal teyzesine şey yapmıştım.
Mersin'de verdin sen bana değil mi? Ha, çok güzel.
Sayın Yavuz Selim Köşger'e çok teşekkür ediyoruz. Hem şehrimize katkıları için. Lezzet Festivali'nin ikinci önemli oturumunda Osmaniye Belediye Başkanı Sayın İbrahim Çenet, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fırat Görgel, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın VahapSeçer, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar.
Bu etkinlikte emeği geçen herkese, bizleri buraya davet eden Sayın Valimiz başta olmak üzere tüm değerli yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum öncelikli olarak. Aslında sadece gastronomi alanında değil, her alanda artık Adana, Mersin, Osmaniye, Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, bu hinterland konuları bölgesel ele alması lazım. Yani ekonomide de öyle. Ekonomik kalkınma ise bölgesel bir ekonomik kalkınma ya da gastronomi destinasyonu oluşturacaksanız Mersin özelinde spesifik olarak Adana, Maraş, Hatay değil de bunu bölgesel yapacaksınız ki daha cazip hale getireceksiniz. Yani destinasyonu zenginleştireceksiniz, tahkim edeceksiniz. Bölgesel e, gastronomi, bölgesel destinasyonu oluşturmak istiyorsak belediyeler olarak ne yapmalıyız? Tek cevabı, tek cümleleri işbirliği yapmak durumundayız. Bu konuda bir çalışma masası oturup oluşturup bunun üzerinde kafa yormak ve artık bunu bir rutin hale getirmek, sistematik hale getirmek. Mersin e, genç bir kent merkez olarak ama Tarsus dediğiniz zaman e, on bin yılı konuşursunuz. Mersin E, coğrafi olarak da bu kadar, bu anlamda, tarihsel anlamda aslında kozmopolit. Türkiye'nin her yerinden insan var. Mersin'de çok kültürlülük hakim. Orada Arap mutfağı da var, Türkmen, Yörük e, mutfağı da var, Girit mutfağı da var, Akdeniz e, mutfağı da var, Levanten mutfağı da var. Bu kadar e, farklı kültürlerin bir arada olduğu yer. Bütün kültürlerin damak zevkini, gastronomi zenginliğini bir arada bulduğunuz bir şehir. Azmimiz, irademiz ya da inancımız var ki Mersin'in bu değerini öne çıkartalım diye. Yapacağımız yerel yönetimlerin e, markalaşmayı sağlayacaksınız. E, keşfedeceksiniz, lezzetleri öne çıkaracaksınız, coğrafi işaret tescili alacaksınız. E, bunların tanıtılmasını sağlamak için enstrümanlar yaratacaksınız, oluşturacaksınız. Bunları e, gerçekleştireceksiniz. Yerel üreticilere destek yapacaksınız ki ata tohumlar son dönemin işte çok sağlıklı beslenmek istiyor insanlar. Özellikle pandemiden sonra da alışkanlıklar değişti. Hem beslenme alışkanlıkları hem tatil alışkanlıkları. Daha sakin yerlerde tatil yapmak istiyorlar. Daha sağlıklı yiyecekler istiyorlar. Bu gerçeğin ışığında biz de tabii ki çalışmalar yapıyoruz. Değerli çalışmalar yapıyoruz. E, çok daha iyi noktalara gelmek için uğraşıyoruz. Burada e, yöresel ürünlerin hem geliştirilmesi için eğitim de son derece önemli. Bunun e, turiste memnuniyet yaratacak bir ölçüde olabilmesi için doğal olarak eğitimli insanlara ihtiyacınız oluyor. Aşçınızdan bunu sunumu gerçekleştirecek komisine, garsonuna kadar yerel yönetimler buraya da müdahale etmeli. E, gastronomi evleri, gastronomi konakları her belediyenin yaptığı çalışma. Bunları e, ilçe belediyeleri de yapıyor. Yakın, örneğin Tarsus bu konuda, e, çeşitli konuda çok ünlü bir ilçemizdir. Çok tarihi geçmişi vardır. İlçe belediyemizin yaptığı gastronomi merkezi iki, bir iki üç Kasım'da yapacağımız Tarsus Festivali'nde de açılış olacak, hizmet verecek yeni bir çalışma, değerli bir çalışma. Peki biz bu festivallerin içini yapıyoruz. İşte mutfağımızı, yöresel ürünlerimizi, bölgesel değerlerimizi tanıtmak için. Demek ki bir değer eğer kimsenin görmediği bir yerde duruyorsa o değer olmaktan çıkmaya başlıyor. Ama bunu bir potansiyel olarak görüp bunu açığa çıkartıyorsanız değerine değer katıyorsunuz. Bunun için de e, bunu başarmanın yolları tanıtım, Yerel üreticilerinizi destekleme, bu tanıtımları festival yoluyla ya da medya yoluyla ya günümüzün e, revaçta tanıtım araçlarıyla, sosyal medyayla bunu duyurmak ve bölgesel işbirliklerini yoğunlaştırmak olduğunu düşünüyorum. Bölgenin değeri ortada. Bir önder belediye olur, diğer belediye ile bir ortaklaşma olur ve bu süreci götürürler. Örneğin Mersin buna şu katkıyı yapabilir. Mersin bir sahil kenti, daha cıvıl cıvıl algılanan, aslında böyle, olgusu da böyle, daha rengarenk bir kent, daha genç kenti çünkü üniversiteli öğrenci sayısı oldukça farklı. Doğa güzellikleri olan bir kent, gençlere cazip gelebilecek bir kent olabilir. Bu anlamda Adana'nın bir farklı özelliği ortaya çıkar, bir başka kitleye hitap eder. Osmaniye, Maraş ayrı bir şekilde. İşte bütün bu farklı kitlelere hitap eden bu lokasyonlar bir araya geldiği zaman daha farklı bir sinerji ortaya çıkar. İşte bölgesellik bu anlamda çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bundan sonra çok e, yüksek bir potansiyele erişeceğini düşünüyorum. Buraya turisti çekmenin, misafiri çekmenin en önemli ayaklarından bir tanesi ulaşım. Bizim lokasyonumuz deniz ulaşımına, hava ulaşımına, demiryolu ulaşımına ve karayolu ulaşımına mükemmel derecede müsait. Bütün bu e, koridorların kesiştiği bir noktada siz Mersin'i bu anlamda çok daha yüksek noktalara getirebilirsiniz. Bizim Mersin'deki etkinlikleri yeterli görmedik ve yeni festivaller oluşturduk. Örneğin tekrar tarihini vereyim, bir iki üç Kasım'daki e, Tarsus Festivali hem lokasyon olarak çok önemli, çok anlamlı tarihi bir yer. on bin yıllık tarihi bir mekanda bu festival gerçekleşiyor. Biz o festivalin birincisini yaptığımız üç yıl önceki ziyaretçi sayısı, ziyaretçi deseni farklıydı. İkincisi farklı oldu. Bu üçüncüsü çok daha farklı olacak. Ama bütün bunları eğer planlı programlı yaparsak daha efektif festivaller olur. Bunları düşündüğünüz zaman işbirliği bu derece zengin düşünceler ortaya çıkaracak ve bunların da hayata geçmesini sağlayacak. Daha az kaynakla bunu daha fazla gerçekleştirme, daha güçlü gerçekleştirme imkanınız olacak. Hep her birimiz kendi bölgelerimizin değerlerini biliyoruz. Kendimize özgü çalışmalarımız var. Burada bunun reklamından öte, bizim yaptığımız bu projelerin tanıtımından öte, bütün bu emeklerin bir potada eritilip nasıl bir e, enerji ortaya çıkaracağını, nasıl güzel bir sonuç ortaya çıkaracağını soruyorsanız bana, bugünden tezi yok. Bugün buraya dört Belediye başkanı katıldık. İstiyorlarsa diğer arkadaşlarımızla ilgili birimlerimiz hemen bir araya gelirler. Bu konuda startı verebiliriz. Teşekkür ediyorum.
Tabii Sayın Valimizin Akdeniz Havzası'nı birleştirmek, birlikte bir destinasyon yaratmak fikrinin bir sonucu bu buluşma. Biz daha önce üç il bir araya gelmiştik ama bütün Akdeniz'i bir araya getirmek bence çok daha ilginç bir fikir. Çünkü Akdeniz dediğiniz zaman davranış biçimiyle, tabiatıyla, havasıyla benzer bir iklim. İnsanlar da çok benzer. Dolayısıyla her kentte bir zenginlik var ve her kentin zenginliği birleşirse bu hani turizme çok ciddi katkı koyar. Yani bir, bir, bir turist geldiğinde bir kentte yedi gün kalmak istemeyebilir. Dolayısıyla nereye gideyim? Yani siz eğer buraya gelmek isteyen turiste daha çok seçenek e, sunarsanız, işte Mersin'de, Maraş'ta, Osmaniye'de, Hatay'da, Antep'te daha cazip gelebilir. E, dolayısıyla bu, bu girişim çok önemli. Tabii Adana'yı biz hep anlatıyoruz. Demin